Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ayın on üçüne geldik. Kasım ayı dolu düzgün devam ediyor. Kampanyalı olan marka modelleri bayilere giderek size paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve Toyota bayisine gittik Bursa'daki. Toyota bayisinde arkadaşlar ellerinde olan ve kampanyalı olan modelleri söylüyorum. Belirtmediğim modeller demek ki bayinin elinde yok arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyelim. Bayinin açıklama bilgilerini de aşağı, iletişim bilgilerini aşağı açıklama kısmına koyacağım. Arkadaşlar Corolla'larda bir beş Dream Multidrive S paket biliyorsunuz bir milyon beş yüz doksan bin lira. Bu aracı bir milyon beş yüz altmış bin liraya alabiliyorsunuz indirimli. Bir de bir diğer kampanya olan arkadaşlar Hilux'un dört çarpı iki e, paketi, bas paket, bildiğiniz üzere bu ay kampanyaydı. bir milyon sekiz yüz kırktı arkadaşlar. Bu araçta bir milyon sekiz yüz on beş bin liraya geliyor. E, C H R bildiğiniz üzere e, fiyatı düştüğü için Ö T V muaf ve diğer taleplerden dolayı yok satmış arkadaşlar. Corolla Cross da aynı şekilde yok. Sadece Dream paket var Corolla ve Hilux paketten var. Vision Plus'tan da çok sayılı var arkadaşlar. Diğerlerinden çok e, az olabilir. Yine bayinin iletişim bilgilerini aşağı koyacağım. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Diğer marka modellerle karşınızda olacağız. Kanalımızı takip edin. Instagram hesabımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.